Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizin konusu tanım cümleleri. Birlikte değerlendirelim. Kimi yargılar bu nedir, bu kimdir sorularına yanıt veren yargılardır. Bir kavramın niteliklerini eksiksiz olarak belirtme veya açıklamaya tanım diyoruz. Tanım cümlelerinde bir kavramın, bir durumun özellikleri belirtilir, işlevi anlatılır ya da onun benzerlerinden ay- ayırt edici yönleri vurgulanır. Örnek verelim. Bütün varlıkların içinde bulunduğu sonsuz boşluğa uzay denir. Hangi soruya yanıt verebilir bu cümle? Uzay nedir sorusuna yanıt vermekte. Yani bir tanım cümlesi. Bir uygulama yapalım birlikte. Bir paragrafımız var, bir metnimiz var. E, bu metinde tanım cümleleri hangileri, neler bakacağız. Yani bu nedir, bu kimdir sorularına hangi cümlelerin yanıt verdiğini birlikte bulmaya çalışalım. Bir sahnede seyirciler önünde oyuncuların sergilenmesi amacıyla hazırlanmış gösterilere tiyatro denir. Bu nedir sorusuna cevap ver, veriyor mu? Evet, veriyor. Farklı bir şekilde duyguların ve olayların hareket ve konuşmalarla anlatılmasıdır. Soralım, tiyatro nedir? Farklı bir şekilde duyguların ve olayların hareket ve konuşmalarla anlatılmasıdır. Yine bir tanım cümlesi. Tiyatro metinlerine oyun metni, bu metni yazan kişiye oyun yazarı ve oyunu sahnede canlandıran kişilere oyuncu yani tiyatrocu denir. Denir e, ifadesini gördük zaten sevgili çocuklar. Yine e, oyun metni nedir? Oyun yazarı kimdir? E, oyuncu, tiyatrocu kimdir sorularına cevap veren cümleler bunlar. Sonraki cümlelere bakıyorum. Tiyatro kavramı içinde oyunculuk, sahne düzeni, ışıklandırma, dekor, kostüm, müzik gibi unsurların bütünlüğü söz konusudur. Herhangi bir bu nedir, bu kimdir sorusuna cevap veriyor mu? Hayır, vermiyor. Yani bir tanım cümlesi değil. Eserin sahnelenmesinde görev alan sahne amiri, dekor ve kostüm sorumlusu, ışıkçı, suflör gibi diğer yardımcı elemanlar da vardır. Bu nedir, bu kimdir sorularına yanıt veren bir cümle mi? Hayır değil. Dolayısıyla tanım cümlesi değil. Bizim e, tanım cümlelerimiz e, metnin başından itibaren ilk cümlemiz, ikinci cümlemiz ve üçüncü cümlemiz. Bir uyarımız var sevgili çocuklar. Tanım cümleleri öznel ya da nesnel yargı içerebilir. Bakalım birlikte örneklerimize. Ankara, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentidir. Öznel yar, e, affedersiniz, nesnel yargı içeren bir tanım cümlesi. Herkesin katılabileceği, herkesin doğruluğu üzerinde hemfikir olduğu bir tanım cümlesi. Tekrarlayalım tanım cümlemizi diğer örnekle. Ankara, dünyanın en güzel başkentlerinden biridir. E, hepimizin katılamayacağı ya da göreceli olan e, bir tanım cümlesi. Yani öznel yargılı bir tanım cümlesi.
Sevgili öğrenciler, bu dersimizin konusu tanım cümleleriydi. Bir başka derste tekrar beraber oluncaya kadar hoşça kalın.